Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving.
Öner. Kill çaldım oradan.
Güzel.
Buralar komple dolu mu?
Bana silah lazım. Ben de silah pompalı var sadece çift vurmak.
Kanka mutant vereyim istiyorsan.
Yok yok buldum.
Tamam.
Ne lazım sana?
Kanka 2'dir önümdeki şeyleri çalıp çalıp duruyorsun ama helal olsun.
Aynı odadayız ya.
Ben çalmıyorum kanka.
İkimiz aynı anda giriyoruz.
O yüzden zaten.
Vallahi ne ben çalmadım.
Kanka maksat makara.
Geli açık açık.
Bana mı oynuyor?
Botmuş. Silah.
Ben tele gidiyorum.
Kanka tele dikkat et. İki tane komp var aldım üstüme.
C dolu.
Telde kimse yok ya.
Yok şeye dikkat et. Yan C var ya. Bizim girmediğimiz C var.
C'nin üstündeyim.
Ha,
C'nin üstündeyim. Kanka siz nereye bakıyorsunuz? Oho. Gecem işini gücünü ya.
Kanka C'nin üstündeyim dedim.
Üstündeyim, önünüzden adam geçiyor kanka C'nin önünden. Ben nerede göreyim adamı amına koyayım? Arkamda siz varsınız. Sikeceğim bok yolu gelip duruyorum ya.
adam şurada.
Sonra niye sinirleniyorsun amına koyayım? Tabii sinirleniyorsun.
Lan. Kar var abi adamın elinde ya.
Karla tek mi attı lan?
Yele at.
Son bir adam mı kaldı?
Yo bitti.
Farkında mısınız? Şu 3 oyundur tam kritik adamları ben alıyorum ha. Fark ettiniz mi bunu?
Son adamları sen resmen indiriyorsun Mesut abi.
Aynen abi. Son adamları alıyoruz. Adam karla oynuyor.
Karalan var mı beyler?
Kanka tahminen kaç
Alın.
Aldım ben abi.
dakikaya biter oyununuz sizin?
Anladım.
Tamam. Şey var. Scope verebilirim 4x.
8 var abi.
Tamam.
Susturucu komp attım.
Kanka tahminen ne zamana biter oyununuz?
Vallahi bilmiyorum. Bir 10 dakikaya biter maksimum.
Oyun sürer biraz ya.
Tamam siz bir oyun atın.
Maksimum 10 dakika kanka.
Ben içeri gidip gelin bir yemek alayım kendime, 10 dakika yemek yiyeyim.
Tamam. Tamam kanka. Burada
Hadi görüşürüz.
Tamam.
görüşürüz.
Çıkmayın ha.
Burada da komp var.
Marked an enemy's death crate.
Lobi dönerim. Kanka ben sana dur numaram vereyim ben sana kanka şimdi. Sen bana WhatsApp'tan yaz, ben görür gelirim hemen.
Sol dolu, sol dolu, sol dolu.
Kanka yaz 507.
Önüm dolu. Burası dolu.
Düşman görüldü.
Bir dakika kanka şu çatışmayı alın ondan sonra.
Tamam. Geliyorum o tarafa. Mesut abi dikkat et.
Bir kişi gördüm sanırım bunların son adamı.
Buradan ateş geldi.
Marked a location.
O bottur ya.
Kanka mutant sıkıyordu da.
Ben sana WhatsApp'tan yazacağım şimdi bir bak.
Tamam.
O gitti sanırım Mesut abi. Sola doğru gitmiştir.
Bu tarafa doğru ses geldi. Haberiniz olsun.
Yattı bir yere ya. Ya
Ya da bir yere yattı.
Gördüm.
Bak bak bu tarafa geçti dedim size.
gördüm. Abi iki tane yiyor, nasıl ölmüyor bu ya? İki tane.
Bu tarafa geçti dedim size.
Öyle Mesut abi.
Ya bitirmeseydi.
Oha. Hasan'ım bitirdi direkt ya.
Aynen. Nasıl bitirdi ben de anlamadım.
Direkt bitirdi ya. Ya adam bitirmeyi bilmiyor zaten.
Bu tarafa geç.
Böyle bir mantık olamaz ya.
Mesut abi sen ekran kartını güncelledin mi?
Ekran kartımı mı? Yo.
Hı. En son 457 51 diye bir güncelleme gelmiş bugün.
Kanka ben güncelledim.
Haberim yok valla.
Bana da gelmişti.
Senin ekran kartı neydi o an şu an?
4x'e atıyorum. 3x'e atıyorum.
MSI 1050.
Hatta bu ikinci hangi?
Benimki de şey MSI 1650.
1050 ne zaman aldın la Doğan?
Kanka bu ekran kartını sattım, üstüne 200 lira koydum, bunu aldım.
Doğan buraya şey bırakıyorum.
Sıfır mı?
762 bol miktarda.
Yok şeyi var, garantisi var.
Onu sıfır mı bulamam.
Garantisi var kanka.
T mi 150 mi?
Düz düz.
Onun 150'yi nereden buldun?
Adem abiden aldım ya. Sökmüştü bilgisayarlarından. 10 tane bilgisayardan. Geri bir tane sattım dedi.
Ha.
Bir tanesini de sen aldın dedi. Gerisini de bilgisayara takacağım dedi. Garantisi falan var. Kar var burada, gel al abi.
Var var bende. Kar
Gerisini de bilgis.
Keşke 1060'lardan alsın.
var.
1060'ları satmıyormuş.
Yok kanka.
Garantisi var. Hem de fazla kanka. Kendimi yormuyorum yani. 200 lira. Bunu satarım 1200 liraya şimdi. Üstüne 400 koyarım. 1650 alırım. Onu satarım. Öyle öyle yükseltirim.
Hadi gidelim Doğan.
Gidelim abi, araba da var önümüz.
Şey ya, ekran kartının nereden güncellemesini nereden yapacağız? Beyler.
Abi şeyini indireceksin onun. İlk önce. Dosyasını.
Driver'ı mı indireceğiz?
Aynen. Dosyasını indireceksin. Kendi zaten orada göstertiyor güncellemeleri falan içinde.
He. Aynadım. Bakarız ya, sıkıntı yok.
Ama ekran kartı güzel la kanka. Full performans ayarını aldım. Kasma falan yok hiç. Diğerinde de yoktu da gerçi. Adam olabilir. Adam. Bekle.
Oldu?
Ne abi?
Ne oldu?
Adam var.
Daha ölmediniz mi ya?
Önümüzde araçla.
Solda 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 solda.
Bayağı yedi benden.
Sağda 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 sağda.
Hadi be. Adamın önüne attı beni direkt.
Doğan adamın M200'ü var. Hiç şey yap.
Doğan istersen önce beni tut adam rushlamadan.
Rushladı zaten abi.
Geldi aynen. Helal. Tutman lazım. Hemen tutman lazım. Son saniyede tuttun ha. Son saniye.
Bir saniye.
Ben elimi sana verdim.
Adamlarına gelmiyor. Bitti mi?
Yo bitmedi.
AVM var.
Finish finish. Alıyorum.
AVM'yi al sen.
Allah ben üçüncüsü vardı ya. Tutmuyordum ilk başta. Bilsem gene tutardım. Riske attım tuttum da. Allah'tan. Arkaya fişek atıldı. Yok fişek diyorum ya, drop. Onu gidelim alalım.
Alalım.
Ah. Dur bir tane daha araç vardı burada, gel. Bin abi. Orada durma sebebim ne biliyor musun abi? Adam oraya geldi, aniden kırmam lazımdı. Sen gittin.
Aynen. Yo, yo, sıkıntı yok.
Mecburen.
Doğrusunu yaptın. Doğrusunu yaptın da inerken benim C'ye basıp inmem lazımdı.
Aynen.
İşte onu da o anda yapamıyoruz maalesef.
Bazen karışıyor abi işte.
Aynen. İyi la, adamlardan lootumuzu tamamladık en azından.
Aynen.
<laughs> Bende kit bile yoktu. Aç sen.
Hızlı çekim avuk var. Burada şey var. Hasarlı yelek kask. Bir bak. Değişirse değişirsin.
Yo yo, var bende var.
Var mı?
Adamlardan aldım.
Tamam.
Adamlardan aldım. Hı hı.
Gel abi.
Adamlardan az hasarlı yelek şeyi aldım ya. Köprüyü biz mi tutsak aslında?
Köprüyü nereye tutacaksın ki abi?
Alan
Alan değil. Solda da bir drop var. Sola da gideceğiz. Onu da sen al.
gidelim.
Adam.
Adam var.
Dur dur. İçeri. Botmuş. Gel abi. Hiç bakma. Bir şey yok gibi.
Biraz sıkıntı yok. Yemekleri yok ya.
Military'nin karşısı mı ora?
Ot mu yiyorlar? Ne yiyorlar abi?
Anlamadım ki.
Karşı lan.
Harbi mi?
Harbi karşı. Lan biz oradan geldik.
O nasıl kar? He.
Arabayı al da gel basak bari. Ya uzak oynayacağız ya
Abi arabada kadar benzin
Adamlar.
basacağız.
yok. Köprüyü tutacağız.
Ben bu saatten sonra gidilmez ki abi buraya.
Köprüyü tutalım.
Geçti dost kervanı.
2, 4.
Eyleme.
Aha dur, buradan info var. Gel gel gel.
Dost kervanı.
Buradan info var, gel.
He lan. Biraz görünüyor ama
Info var da şey yok.
adam yok.
Adam yok aynen.
Renderlamıyor bende ya.
Bende de.
Evet, abi renderlemez ki olur da.
Abi aşağıdan bir araç bakalım, köprüyü tutalım. Yapacak bir şey yok. Bu adamlar iyi sağlam gelecek.
Olur. Aynen.
Adamlar da şimdi 3 AVM vardır anasını satayım.
Ne 3'ü 4 AVM vardır onlarda. Belki de tektir kanka. <laughs> Araçla gidiyor.
Yo yo dönüştü 3'tür.
Belki de hiç yoktur.
Araçla gidiyor abi, araçla gidiyor.
Ben köprünün oradayım şu an.
Yolda da bekleyebilirsin.
Aynen yolda bekleyeceğim zaten. M249 var, bakalım artık şansımıza.
Genelde geçen tara abi. Ağzını yüzüne yeni tara.
Vallahi gelirse anasını ağlatacağım onu.
Ya çok erken kaçtılar. Çok erken çıktılar. Tahmin ettim yani.
Aldılar mı dropları?
Aldılar çıktılar.
Geri
Araçla.
Bak burada araba var ha istersen.
gelmeyecekler.
Dur abi. O bizim bıraktığımız yanan araba mı?
Yo yo yo. Yolda, yol kenarında şey spam.
Tamam. Tamam abi.
Vallahi ben köprü ağzında bekliyorum bakalım. Yere yatacağım, üstümde kamuflaj da var ya.
Köprüden gelecekler mi onu da bilmiyorum.
Ya denizden gelecek ya köprüden, mecbur yani de.
Gelmek zorunda.
Amına koyayım, 4 tane fişeği nereden buldu bunlar ya?
Biz 3 bulduk.
Nerenin aptal abi bunlar ya?
Maksimum.
Bizim öldürdüğümüz adamlar da şeydi.
Kasıyor abi.
Adamlarda da fişek vardı.
Abi köprüye fazla yanaşma.
Geliyor galiba birisi. Geliyor geliyor, sesi duydum, araba sesini.
Tamam.
Yat Mesut abi buraya. Ses hiç çıkarma Mesut abi.
Aha aynen köprüden koşuyor bir tanesi.
Hiç sıkma.
Hiç sıkma.
Yok sıkmıyorum. Arabayla gelmesini bekleyeceğim.
Abi cover yerine geçtikten sonra sıkmaya başla.
Aynen. Geliyorlar. İki kişi baygın, iki kişi baygın, iki kişi baygın. Helal. Yargı mor.
Doğan bitirdin mi la?
Bitti.
Vay namussuz.
Doğan yetişmen lazım bana. <laughs> Neyse adamlar.
Oha.
Önünüz. Önünüz.
Oğlum kaç kişi var la orada?
Orada büyük bir fight dönmüş.
O ne lan?
Dönüyor, hala dönüyor kanka. El bombasıyla patlattı biri.
Aha.
Bombaya düştü.
Mes. Atladı Doğan önünde.
Önünde.
Gördüm. Ben girdim.
Kanka AVM kullansana.
Geliyorum ben de. Hangi ev? Info var mı?
Arabik.
Watch out!
Doğan bir kişi daha var orada.
Şu.
Yan evde. Bir sağdaki evde. Önümüzdeki ev.
Baygın yaptık lan bunu. Gördüğün sol oda.
Sen korkutma Mesut abi. Tamam.
Gördüm.
Info var mı?
Watch out!
Kaya arkası gördüm ben de, sis kapatıyor. Sisledi orayı.
Ben basıyorum yavaştan.
Geliyorum ben de hemen. Peşindeyim.
Elinize sağlık.
Helal.